Şöyle bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır, uzun zamandır, yani bildiğimiz kadarıyla bayağı bir çok önceden uzun zamandır şaka videosu gelmiyordu. Bakın saat de zaten iki buçuk. Bakalım nasıl olacak. Şey yapacağım, böyle uyurken üstüne şey dökeceğim. Altına işemiş şakası yapacağım, tamam mı? Bunu görüyordum ama yapamıyorum. Şöyle uyuyor. Şu ön tarafına <laughs> gülesim geliyor. Şöyle bakın suya. Şöyle bak. Şimdi şöyle bir şey var. Ben şey yapacağım. Döktükten sonra kamerayı koyup ondan önce kalkmaya çalışıp tepkisini mi öğreneyim? Yoksa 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 şimdi mi yani böyle döktükten sonra uyandırayım? Acaba dökerken uyanır mı? Onu merak ediyorum. Böyle sıçmayalım, fail olmasın. Denemeye çalışıyorum şu an. Sessiz olabilir misiniz? Yapmayın.
Evet. Evet. Altına işemişsin lan.
Ya dökmüşsün ya.
Nasıl oğlum geri zekalı?
Ya abi.
Lan altına işemişsin.
Ya ben ya üf.
Kokuya bak lan.
Ya üf.
Kalk.
Altmış hemen ya.
Kalk üstünü değiştir.
Beni kandırdın.
Ya ben daha annem yatak odasına götür derken bir baktım altına işemiş. Anneme de söylemedim. Yatak odasına götürecektim.
Gerizekalı.
Ama altına işemiş lan. <laughs> Ama bak bir an işedin sandın değil mi? <laughs> Baktım elini oraya vuruyor. <laughs> Kokluyor bak bak. Saat kaç biliyor musun? İki buçuk. Bir videoyu çekmek için saat iki buçukta bak. <laughs> Abi. Tamam abi komikti. Elini vurdu. Oraya baktı, kokladı ondan sonra. Sen bunu sabah görürsün. Atayım mı buna? Sıkıntı olur mu? Zaten olsa var, olsa desin de atarım ki ayıptır. <laughs> Arkadaşlar son anda böyle <laughs> kamerayı gördü oraya kattığımı. Da inandı, elini koydu böyle kokladı <laughs> yaptı, gerçeği sandı. Saat şu an kaç? Saat aynı gösterdim, yirmi ikide otuz üç oldu. Kaç dakika oldu lan? sekiz, on, on beş, on dakika, on, on beş dakika olmuştur bu video. Belki kısaltırsam sekiz dakika yaparım, size göre bakarım. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla şaka videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın zaten. Beğenmenizi, yorum atmanız önemli benim için, izlemeniz. Daha fazla şakalar için tabii ki de dediğimi yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. Umarım güzel olmuştur video. Ben çekerken eğlendim yarım saat, iki saatte. Ya hepsini dökmedim çünkü uyanır diye bir stres var. Dökerken düşünsenize tam döküyorsunuz, diye uyanıyor, ne yapıyorsun sen geri zekalı dese hem video sıçar hem eğlencesi kalmaz, eğlenemezdim, gülemezdim. Ben de biraz döktüm. Biraz da dökmemişim zaten, çocuğun yıkamışım bildiğin. Ama güzel oldu. Ken kamerayı keşke görmeseydi, o sıkıntı oldu. Yoksa inandı ama güzel oldu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.